Merhabalar, sizlere telsizlerin programlanması ile ilgili küçük bir video hazırlamak istedim. Bizim şirketimiz bünyesinde kullandığımız telsizler Zetcom N446. Bu telsizler PMR telsizler. Burada da görebileceğiniz gibi PMR. PMR nedir? Private Mobile Radio anlamına gelendir. Yani 446.000 bandında kullanabileceğiniz 0.5 wattı geçmemesi gereken, lisans gerektirmeyen telsizlerdir. Bunlar neden 0.5 watt'tır? Çünkü çok fazla telsiz olduğu için etrafta ileri uzak mesafedeki bir kişinin frekansıyla denk gelirse gürültü kirliliği, yani iletişim kirliliği oluşabileceği için mesafeleri, erişim mesafeleri kısa tutulmuştur. Sadece iletişim mesafesini kısa tutmak yetmez. Neden yetmez? Çok fazla insanda bu telsizlerden bulunabileceği için, örnek veriyorum, bende 20 tane var. Güvenlik biriminde de yaklaşık 20 tane var. Etti mi 40 tane. 40 kişinin görüşmesi sadece bir şirket için 40 kişi düşünün. Bu 40 kişi üstüne ekstra şirketler, ekstra firmalar, ekstra kişiler kullandığı zaman ciddi bir gürültü kirliliği, yani çok kalabalık bir ortamda birileriyle konuşmaya çalıştığınızı düşünün. Dolayısıyla ya o kişiye erişemeyeceksiniz ya sesinizi duyuramayacaksınız. Peki bunun önüne nasıl geçiyorlar? Bunun önüne de kodlarla, CTTS ya da tonlarla geçiliyor. Yani bir frekanstasınız, 446.000 frekansındasınız. Bunun da alt kodları var. Yani CTTS ve ton olarak kodları var. Bunları ayırarak sizin aynı frekansta olmanıza rağmen karşı tarafa sesinizin gitmemesi ya da karşı tarafın sesini duymamanız için alt kodlar vererek bu işi çözümlüyorsunuz. Dolayısıyla mesafeyi daraltarak, kodları vererek bu işin önüne geçiyorsunuz. Şimdi ben kendim bir diyagram oluşturdum. Bu diyagrama karşılık telsizlerime de bir program oluşturdum. O da burada. Bu arada benim telsizlerimin markası Zetcom olmasına karşılık nedir bu telsizler? Ondan da kısaca bahsedeyim size.
Bu telsizler esasında Zcom marka değil. Bu telsizler Çin üretimi telsizler ve Çin'de çeşitli markalar altında bu telsizler çıkabiliyor. Baofeng, Retevis, Vilan gibi markalarla bu telsizler çıkabiliyor. Siz bu telsizin üreticisine başvuruyorsunuz. Diyorsunuz ki bana bu telsizlerden 200 tane, 500 tane lazım. Ama üzerinde X nokta bilmem ne markası olacak diyorsunuz. Ve yeterli sayıda sipariş verdiğiniz takdirde firma, üretici firma bunu sizin istemiş olduğunuz marka adı altında üretip size gönderebiliyor. Kaldı ki bu telsizler de aynı durumdalar. Zcom firması bunu yaptırmış. AliExpress ya da bilinen Çin firmalarına girip bakarsanız, PMR telsiz yazarsanız karşınıza bu telsizin birebir aynısı ama farklı markalarda çıkacaktır. Dolayısıyla bildiğiniz bir markanın programlamasını alarak KD1C, ben bunu aldım. Hatta programlama kabloma da bakarsanız Baofeng marka. Bu kabloyla birlikte bu cihazları programlayabiliyoruz. Piline gelecek olursak cihazımızın, bu eski zamanlarda Nokia'da kullanılan BL5C efsane pil. Tabii bunun şimdi ismini değiştirerek bu şeyde kullanmışlar. Güzel olan yanı bu pillerin temininin kolay olması. Yani bu pil bittiği zaman özel bir pil, yani telsize özel bir pil aramak durumunda kalmayacağız biz. Bildiğiniz BL5C'yi bulduğumuz anda bu telsizde kullanmaya devam edeceğiz. Pilin olayı da bu. Şimdi kısaca size telsizden bahsettim, PMR'den bahsettim. Programlamayla ilgili ufak tefek bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi kodlarımız var. Son iki kanala ben ton atadım. Bu tonları bulunmasıyla ilgili, yani farklı bir telsiziniz varsa o telsizle bu telsizi nasıl eşleştireceksiniz? Bununla ilgili de size bir video çekmek isterim. Tabii bunları yapabilmek için bir takım donanıma ihtiyacınız var. Benim kullanmış olduğum çok basit bir donanım var. Bu donanımla birlikte programım var. Bunu da anlatacağım size. Bunları ben AliExpress'ten temin ettim. Bu iki donanım eğer elinizde olmazsa ya da bir benzeri olmazsa bu frekanslara ulaşamayabilirsiniz. Kendiniz frekans vererek bir şeyler yapabilirsiniz ama şunu göstermek istiyorum. Sadece ve sadece ton kısmı, bakın bunun üst kısmı ton. Şu an burası ton. Bu tonda bakın kaç tane ton var.
Tonlarca ton var. Ve CTTS kodlara geçtik. CTTS kodlarda da N ve I olmak üzere dünya kadar ton var. Yani buradan şeyi düşünün, kombinasyonu düşünün. Kaç tane kombinasyonu olduğunu. Sadece bir frekansta CTTS ve ton kullanarak binlerce, hatta milyonlarca şey üretebilirsiniz. Kombinasyon üretebilirsiniz. Dolayısıyla frekansını bilmediğiniz bir telsizle eşleştirebilmek için bu tonu bilmezseniz hiç şansınız yok. Bunu da öğrenebilmek için size bir sonraki videoda hazırlayacağım konulardan öğrenebilirsiniz açıkçası. Şimdi programlama kısmına geçeceğim. Ben tabi burayı bozduk. Bunu da eşlememiz lazım. D346N. Evet. Şimdi programlama kablomu takıyorum bilgisayarıma. Programlama kablosunu taktığınız zaman şöyle bir sıkıntınız var. Öncelikle programlama kablosu COM port üzerinden haberleşmekte. Bu aygıt yöneticisinden COM bağlantı noktalarından COM kaçta olduğunu bulmanız gerekli. Benimki COM1 üzerinden bağlı. Dolayısıyla programa dönüyorum. Program kısmından, pardon, set kısmından Communication Port'tan bakın daha önce COM2'deymiş. Eğer bunu seçmezsem radyoya ulaşamayacağım. COM1'i seçerek kapatıyorum. Artık program kısmından read data dersem buraya telsizin üzerinde mevcut olan programı getirecek. Write data dersem ise telsizime bu mevcut programımı gönderecek. Şimdi bir telsize program gönderelim.
Power on. 3.
Öncelikle telsizimi kapalı konuma getiriyorum. Daha sonrasında programlama kablomu takıyorum ve telsizimi açıyorum. Tabi kulaklık olduğu için burada bize uyarıyı vermiyor. Şimdi telsizimi programlayacağım. Write data ve write diyorum.
Kablom tam oturmadığı için şu an programlama işiyle ilgili ufak bir sıkıntım var. Kapatıyorum. Tekrar açıyorum. Evet. Şu an gördüğünüz gibi programlamayı gerçekleştiriyor. Çok kısa sürüyor. Burada telsizin ışığın yanıp söndüğünü göreceksiniz. Burada da tekrar yazdıracağım sizin için programı. Write dediğiniz anda işte bu kadar sürüyor. Ve şu an telsizimiz programlandı. Şimdi kontrolünü yapalım. Telsizimiz açık.
16, 15, 6, 1, 2, 3, 2, 1.
Birinci kanaldayız şu anda. Başka bir telsizimizi de birinci kanala geçelim.
Power on. 2.
Evet, şimdi bunu da birinci kanala alıyoruz. 2, 1.
1.
Cihaz kontrol, cihaz kontrol. Gördüğünüz gibi iki cihaz birbiriyle şu an konuşmuyor. Burada daha önce programlamış olduğum cihaz konuşuyor birbiriyle. Şimdi bunu kapatıyorum ben. Cihaz kontrol. Evet, göründüğü gibi konuşmuyor.
Please change battery.
Evet, bu arada bataryamız da bitti. Şimdi konuşmayan telsizimizi programlayalım. Önce kapalı konuma getiriyorum.
Please change battery.
Telsizimi açıyorum. Program kısmından telsizimi yazdırıyorum. Telsizim yazıldı.
Please change battery.
Ve hemen kontrole geçiyorum. Önce kanalı kontrol ediyorum.
1.
Kanal 1'de. Cihaz kontrol, cihaz kontrol. Sonra tersini yapıyorum.
Please change battery.
Cihaz kontrol. Tabii mesafe çok yakın ve ses açık olduğu için. Cihaz kontrol, cihaz kontrol. Evet arkadaşlar, artık bu telsizler birbiriyle konuşuyor. Hatta
1, 16,
16. kanala geçtim.
16.
Cihaz kontrol, cihaz kontrol.
Diğer kalan telsizlerimi de bu şekilde programlayıp sahaya süreceğim. Ve bundan sonra arkadaşlar kendi aralarında konuşabilecek. Telsiz programlamanın basit mantığı bu. Yani öncelikle
Please change battery.
tamam, senin sesini bir keselim. Bunu da kapatalım. Öncelikle bilinmesi gereken PMR. PMR dediğiniz zaman aklınıza lisans gerektirmeyen ücretsiz frekans gelsin. Ve bu frekans 446 binde. İkinci olarak söylemek istediğim şey PMR'a ait PMR telsizlerin yasal zorunluluk olarak 5 watt'tan büyük olmaması gerekliliği. Bu da bulunduğunuz yerden çok fazla uzağa sinyal gönderememeniz gerekliliği. Çünkü bu telsizlerin kullanım amacı kısa mesafede iletişim sağlamak. Nedir kısa mesafede? Yarıçap olarak 500 metre, 1 kilometre. Yani 5 watt, 0.5 watt açık alanda, çok açık alanda duruma göre 1 kilometreye kadar gidebilir. Hava şartlarına, önündeki engellere bağlı olarak bu mesafeler değişebilir. Peki yani neden bunu böyle kısa mesafe yapmışlar sorusunu videonun girişinde bahsettiğim gibi çok uzak mesafelere erişim olmasın. Yani insanlar da bu telsizleri kullanırken başka insanların işine engel olmasın. Olur da frekans ve CTTS ya da ton kodları birbiriyle üst üste gelir de aynı şeyde olursa, ki bizim burada oluyor. Ben bunları sürekli değiştirmek durumunda kalıyorum. Kanal kirliliği hem karşı tarafa hem bize sıkıntı oluyor. Ya da özel konular oluyor. Sürekli bu kanalları değiştirmek durumunda kaldığım oluyor. Yani işte bunun önüne geçilsin diye arka tarafımızda bulunduğumuz bölgenin arka tarafında çeşitli aktiviteler oluyor, inşaatlar oluyor. Bunların genelde kullanıldığı yerler şantiyeler, otoparklar, hatta sucular kısa mesafeli olduğu için bunun gibi işletmeler bu tip telsizleri kullanabiliyor. Dolayısıyla çok fazla frekans kirliliği ya da gürültü kirliliği, konuşma kirliliği olabiliyor. Ben de bunu değiştirmek için programlama kablosu ve şey kullanıyorum. Burada önemli olan, şimdi kısa bir bilgi daha vereyim. Burada telsiz şeyi olarak 446.000 olarak görünüyor. Siz kazara bunun altında ya da üstüne de çıkabilirsiniz. Bazı telsizler bunu kabul edebilir. Ama şunu bilmeniz gerekli. Bu frekans dışında yapacağınız her türlü iletişim şeyi yasal değil.
Nasıl yasal değil? Sizin amatör telsizci belgesine sahip olmanız lazım. Yani lisans. Bu lisansa sahip değilseniz ve bu frekans dışında iletişim kurmaya çalışıyorsanız yasal olmayan bir iş yapıyorsunuz. Bunu bilmeniz gerekli. Bunun yaptırımları ile ilgili internette şey yapabilirsiniz, araştırma yapabilirsiniz. Çok da detaya girmek istemiyorum. Durum bu. Aklıma da başka bir şey gelmiyor. Umarım faydalı olmuştur. Telsizinizin markasına göre uygun programı indiriyorsunuz. Kabloyu temin ediyorsunuz. Yani zaten bu kablo olmazsa cihazı programlayamazsınız. Onu söyleyeyim. Daha sonrasında frekansınızı girip telsizinizi programlıyorsunuz ve bakıyorsunuz, eğer o frekansta çok fazla şey yoksa o frekansı kullanıyorsunuz. Olay bundan ibaret. Kolay gelsin.